Ses. Ses. Selam agalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir kankalarım.
Bok gibiyiz ya.
Bugün sizlerle birlikte başta gördüğünüz gibi sizler için hazırladığım en iyi on mobil futbol oyunu listemizin güzel bir videosuna hoş geldiniz kankalar. Ayrıca kanalıma ve bana hoş geldiniz. Baktım kankalar, kanalda hiç futbol videosu yok ve ben dedim ki yani niye yapmıyorum abi? Ya niye? Niye? Bu yüzden dedim ki dostlarım, mobil futbol oyunları listemizin güzel bir videosuyla karşınıza çıkma kararı aldım ve bugün karşınızdayım. Yapmanız gerekenler kankalar, like atmak, beğenmek falan, bunları biliyorsunuz zaten. Diyeceğim fazla bir şey yok. Like'ın yorumlar kısmına istediğin oyunlar varsa, istediğin video fikirleri varsa yorumlar kısmına belirtebilirsin. Ayrıca bildirimleri açarsan da çok mutlu olurum kanka. Ve bildiğin gibi benim kendime ait bir Instagram adresim var ve havalı fotoğraflar paylaşıyorum bence. Oraya gelip bir bakabilirsin. Ayrıca Discord sunucumuz var. Oraya gelip bizlerle sohbet edebilirsin kanka. Senden istediğim fazla fazla da bir şey yok bro. Bunun dışında umarım iyisindir. Umarım günlerin güzel geçiyordur. Lakin videoyu yayınladığım günü bilmiyorum ama videoyu çektiğim gün hava çok kötü ve insanın cidden hiçbir şey yapası gelmiyor. Oturup benim videomu izle ve gül. Yani öyle bir gün kanka. Haydi.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bunun dışında kankalar, bisküvinizi, çayınızı, kahvenizi falan almayı unutmayın.
Bir tane bounty.
Mesela ben birazdan köfte ekmek alacağım. YouTuber'lar kazanıyor hocam. Kendine iyi bak. Gözlerinden, alnından, yanaklarından öpüyorum. Bir sonraki eğlenceli sıkıcı videolarda görüşmek üzere. Büyük ihtimal bu videodan sonra oyunları anlatmaya başlayacağım kankalar. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Bay bay amigos. Hayda Mertcan var mı bir anda? Dostlar, eğer siz de binlerce sosyal medya takipçisine ucuz fiyata ve güvenilir bir şekilde ulaşmak istiyorsanız, ayrıca sen de site bulamıyorsanız açıklamada verdiğim sosyal evi sitesine göz atabilir ve ucuz bir şekilde güvenilir takipçiye ulaşabilirsiniz. Videoya geçelim.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
Kanka senin de Instagram'ına takipçi, YouTube videona izlenme, TikTok videona yorum mu lazım? E sosyal ev niye duruyor burada kanka? İstediğin sosyal medya hesabına binlerce Türk, fake olmayan, sahte hesaplara gerek duymayan yorum, takipçi, izlenme, beğeni ve daha fazlasını çok ucuz fiyatlara ve güvenilir bir şekilde bu siteden sahip olabilirsin bro. Kanka adamlar senin YouTube kanalını dört bin saat bile yapıyor, daha ne olsun. Eğer sen de güvenilir, sahte olmayan, fake hesaplara ihtiyaç duymayan, yüzde yüz yerli ve Türk takipçi gönderen bir site arıyorsan, ayrıca de diyorsan ki benim bütçem kısıtlı, ben ucuz bir site istiyorum diyorsan, binlerce takipçi, yorumu ve beğeniyi senin önüne sunan, ucuz fiyatlara sana veren sosyal ev sitesine açıklamada verdiğim linkten giderek dostlarım binlerce ucuz paketten faydalanabilir ve bütçene en uygun paketi seçip şifresiz bir şekilde ona sahip olabilirsin kankam. E bu kadar öneri yeter, ben de geçtim videoya.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these Fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.